Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. Stüdyo doksan altı yapraklı defterler, çizgili ve kareli arkadaşlar. Geçen yıl karma koli gelmişti. Bu yıl ayrı ayrı kolileyip göndermişlerdi. Geçen yılki fiyatı arkadaşlar bunlar yirmi bir buçuktu. Şöyle göstereyim hemen. Tabi renkler, desenler kız erkek için ayrı ayrı çeşit çeşit kapak renkleri var arkadaşlar. Şöyle çizgili doksan altı yaprak. Şuna bakalım. Bu da kareli arkadaşlar. Bir önceki videolarımda üç artı iki defter, büyük defter görmüşsünüz. Onları almak istemeyen bunları kullanır arkadaşlar. Hocaların tercihine bağlı. Geçen yılki fiyatı yirmi bir buçuktu arkadaşlar. Bu yılki fiyatı ne olur bilmiyorum. Stüdyo A dört boyutunda doksan altı yaprak defterler arkadaşlar. Spreyli defter olarak da geçiyor. Koparması falan kolay. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma destek için abone olup yorum yaparsanız seviniriz. Ekstra önerme yaparsanız da bizleri mutlu edersiniz. Şimdilik herkese hayırlı alışverişler. Abone olup yorum yapan herkese de şimdiden teşekkürler.